Bizi mahvettiler, sesimizi duymadılar. Evimizi insanlar başımıza yıktı bizi.
Yılların birikimi, yaşanılan anılar. Hepsi şimdi enkaz. Acil yıkılması gerekiyor denilen Çağla Apartmanı için mahkemeden karar çıkmadan, bina sakinlerinin eşyalarının alınmasına izin verilmeden 3 gündür yıkılmaya çalışılıyor. Apartman sakinleri ise çaresizce tüm anılarının toza karışmasını gözyaşları ile izliyor.
Bir kıyafet.
Gaziantep'te ağır hasarlı kararı alınıp yıkılan Çağla Apartmanı için tepkiler çığ gibi büyüyor. Apartman sakinlerinin tepkili olduğu yıkımda ev sahipleri bilimsel hiçbir sürecin işlemediğini öne sürerken, 3 gündür yıkımın devam ettiği apartmanda ise bina darbelere rağmen hala tamamıyla yıkılmış değil. Sosyal medyadan tepkilerini dile getiren bina sakinlerinin iddialarına göre yıkımın gece saatlerinde de devam etmesini delillerin yok edilmesine bağladılar.
Bu bina yıkılacak bina değil. Lütfen bu binaya insanların girmesine, eşyalarını kontrollü şekilde boşaltmalarına müsaade edin dediler.
Bir kıyafetini alamadık. 45-50 gündür kardeşim mağdur ettiler. Bu bina yıkılacak bir bina değildi. Sapasağlam ayakta görüyorsunuz. Adalet yok, hukuk yok, devlet yok. İnsanları mağdur ettiler. Koliler orada üst üste görüyor musunuz? Bu bina ayakta sapasağlam.
Arka binanın sürekli şikayet ettiğini biliyorduk. Dediler ki Muhittin Taşdoğan'ın ablası oturuyormuş. Ve kimsenin gücü yetmiyormuş üsttekilerin. Binamız yıkılacakmış. Bizim başımıza yıktılar evimizi. En önemlisi okullar açıldı. Benim çocuklarımın kitapları yok, defterleri yok. Biz yeniden hayat dizeriz. Çanak çömlek bizim umrumuzda değil. Ziynet eşyam var diyorum, param var diyorum. Yazılı tutanak tutuyor eliyle. Enkazdan çıkartıp ayıklayıp vereceklermiş.
Bir tane milletvekilinin şeyine, bacısının yüzüne vali emir alıyor, emniyet müdürü emir alıyor, hepsi emir alıyorlar ve yıkıyorlar binayı.
Ve söylemiyorlar.
Ben ölmüş babam fotoğrafını alamadım. Dün yıkıyor birine diyorum ki. Daha babamın aslı Hacettepe'den mezun olduğum kepli fotoğrafım dedim. Daha orada babamın elindeydi fotoğraf orada. Vermedi.
Büyük bir haksızlığa uğradığımızı düşünüyoruz. Binanın eğer her türlü işlemi yapılsaydı ve binamızla ilgili bir problem olduğunu düşünselerdi biz zaten yıkılmasına baştan da razıydık. Ama içindeki eşyalarımızı, anılarımızı bize vermedikleri zaman bu bizim için gerçekten çok zorumuza gitti.
Bizim içimizi yaktılar. Yıllardır birikimli emeğini alamadı ablamın çeyizi. Her şeyi paketli paketli kutularda orada kaldı. İzin vermediler almamıza ya. İnsanları mağdur ettiler ya.
Bizim 45 gündür çalmadığımız kapı kalmadı. 45 gündür yalvardık. 45 gündür yalvarışımız sonunda gelen heyet, valiliğin getirdiği heyet bunu söyledi.
Bu heyetimiz geldi, bir saat bunun içinde kaldı, altında kaldı. Görüntüleri var. Hocalarımız bunu yaptılar ama valimiz ne yaptı? Dedi ki biz iki tane Çevre Şehircilik tarafından karar verilmiş. Resmi karar verilmiş. Biz olur vermişiz. Hocalarımızın kararıyla biz oluru bozamayız dediler.
Dün gelmişler bizden helallik istiyorlar.
Diyor sizden.
Emniyet bizden helallik istiyor. Ay, yanlış yaptık diye bizden helallik istiyorlar.
Burası yapılsa bile ben vicdanen rahat hissetmem. Satsan satamam dedim. Ben girmesem bir şey olsa adam içinde ölür. Dedim ben o yüzden istemiyorum. Yıkılmasından yanayım.
Sağlığımızı bozdu, psikolojimizi bozdu. Herkes şu anda evine girdi, oturuyor ama biz şu anda her birimiz bir yerde. Kimimizin kalacak yeri var, kimimizin kalacak yeri yok bile.
3 gündür yıkılmaya çalışılıyor. Çürük bina, çürük bina, acil yıkılacak bina 3 gündür yıkılmaya çalışılıyor. Acil yıkılacak binamız dün gece pazar günü gece çalışma olmazken yıkılmadığı için dün gece yıkılmaya çalışıldı. 100 kişilik mağdur vatandaş kardeşimiz, bacımız hepsi burada sefil. Bunun gece vakti neden yıkıldığını öğrenmek istiyor. Gece vakti bunun ortadan niye kaldırmak istediğini öğrenmek istiyor. Burası 3 gündür yıkılamıyor, yıkılmaz. Çünkü adaletimiz gibi çirkin, adaletimiz gibi çürük değil bu bina.
Ablamın da 40 yılı, benim de 40 yılım gitti. Biz burada büyüdük. Her şeyimiz burada, bu evin içindeydi. Daha hiç kullanmadığı çeyizi, hiç açılmamış paketleri, hiçbir şey alamadık.
Ama dediğim şuydu. Bakın ben burada diploma için sinir krizi geçirdim. Nedeni de şu. Adam bana diyor ki, diyorum benim diplomam içeride. Diyorum ben İngiltere'de okudum. Ya abla E-Devlet'ten çıkıyor, ne canını sıkın ya dedi adam bana. Yurt dışı diploması E-Devlet'ten çıkmıyor. Denklik alamıyorsun 6 ay. Fotoğrafa kadar diyorum ya, annem en son şey dedi. Dedi ki Gökçe buzdolabını verirler mi? Verirler belki dedim. Gökçe dedi. Başka dedim ki anne sanki vermeyeceğim. Ütüyü verirler mi? Verirler belki. En son dedi ki o kadar çaresiz ki. Reçel yapmıştım aslında, anne yok hiçbir şey artık dedim ya. Ya benim ofisim yok, ekranımı vermedi.